O gelen var.
Bir kişi ya.
Bir.
Vuralım onu, takip edin.
Ters döndü benim adam ya.
Oo, hem de iki takım gibi.
Oha, arkamda da biri var.
Uy takım. Evet.
Bak geçindim bir de ya. Ananı sikeyim.
Şu önümüzdeki hangara indi. Silah bul.
Silah. Silah. Yok, silah yok.
S K'yı alalım. Gel A K'yi al. Dalıyoruz mu? Mermi yok. Dalmıyoruz hadi. Sen gelmiyorsun.
Yok.
Gel gel geri gidelim.
Atalım kırmızıyla işaretlediği yere mi indi adam?
Aha aynen. Hemen önümüzdeki hangarlarda. dört x dürbün var burada. Yok yokmuş. Bu hangardan hiçbir bok çıkmadı. Karşı hangara geçiyorum.
Özkan var orada zaten.
Ya o hangarda ya sağdaki hangarda Osman. Bana bir mermi versen ya.
Kimse çatışmıyor lan. İki takım iniyor sanki. Tamaç bu tamaç yok mu?
Oralarda bir yerde şeyimiz de açık lan, sol açık.
Şenlendireyim mi ortalığı?
Ne yapacağım? Gel sağdan sağdan gidelim. Birlikte gezelim üçlü. Bir tane aha bak bomba attı.
Ben attım ben. Ben attım.
Sol, solda da adamlar var ha. Ya gel koşa koşa basalım ya. Şöyle şu arkadan beri basalım. Baka baka gidelim. Buradan silah mermi almış bu herif. Her yerde olabilir. Şu ne? üç level çanta var şurada ya. Onu alsam ne güzel olur biliyor musun? Gideceğim ben ona. Sağdan ayak sesi mi duyuyorum? Evet evet şurada. Geç geç geç.
Özkan iki kişi, iki kişi. Aşağıda da var. Düştü mü lan o? Leşine mi sıkıyorum ben onun? Nerede?
Öldü bu. Sonuncu direkt öldü.
Tamam, çok güzel oldu.
Kırmızılı mıydı?
Ama burada daha adamlar var ha.
Kırmızılı mıydı galiba. Bana kim sıktı lan? Sağda. Şu tarafta. Önümde.
Aa, soldan geliyor, soldan geliyor, soldan geliyor. Birlikte basarız. Tamam, öldü, öldü. Öldü, dur. Aytaç seni adam sandım. Az daha öldürüyordum.
Oğlum ne temizlik yaptık lan. O direkt öldü mü?
Öldü. Şu adrenalini basayım. Başka adam var mı? Mermi var mı lan onda? Almışsınız. Şunda mermi var mı?
Ne mermisi lazım? Ya bende yeşil çok var.
yedi Tamam, şunda bulurum.
Ha.
dört x sistem var mı?
Mini var bunda.
Yok.
Niye bulamadık? Sarı mermiden. Loot yaparken öleceğiz şimdi. Etrafa bakın. Şu aş- arkada aşağıdan da biri sıkıyordu.
Temizledik oğlum.
Şuradan, şuralardan. Bunlar öldü mü direkt? Kaç leşiniz var?
İki asist var bende.
Bende bir gol bir asist.
Nerede yazıyordu o? üç kill var bende.
Taba bak. Oo süper. Tamam, dört. Bunlar takımsa öldüler. İyi, bir gezelim. Birlikte gezelim böyle işte ya. İyi oluyor. Ben bir saat orada seni öldürdün, öldürdüm desen oğlum adamı görüyorum yandan. Onun leşine sıkıyormuşum. <laughs> Bir de holo var. Holo ile hiç sıkamadım. Bak ne güzel. Adamlar bize loot yaptılar. Mahcup da etmediler bizi. M yirmi dört aldım.
Ben de M yirmi dört aldım.
Başka ayak sesi mi var lan acaba?
Ayrıldık yine ha.
Vallahi olursa şaşırmam ben başka adam varsa.
Olabilir. Ayrılmayın bence. Daha neye ihtiyacınız var oğlum? Ayrılmayın, birlikte gezelim işte. Alan da verdi zaten.
Tutamaçlar mutamaçlarım tutamaçlarım eksik.
Ha, onlar bende de yok ya. Silah kıçı falan.
Bende var her şey ya.
Ama çok da şey değil ya. Yarım kabzayı alacağım. Hasan kabzayı alacağım. Bak tam böyle pro gibi oynadık işte.
Kırmızı işarete doğru gidiyorum. Araba bulmak lazım.
Ee, alana girmek lazım ya.
Alana doğru gidiyorum. Kırmızıya doğru. İki numara.
Aynen, araba bulmak lazım. Araba buldum, gel. Arabanın yanında loot yapıyormuşum. Şurayı da lootlayalım.
Gelin kırmızıya, kırmızıya gidelim. Burada bir şeyler var.
Kır kırmızıyı al, adam lootladı ya oğlum oraları.
Bayağı sismis var burada.
Ne gizleyen. Kar var burada. Bandaj.
Aa benim kalkan bitmiş lan. İki level kalkan lazım.
Alan yaklaşıyor.
Üst katına nereden çıkıyoruz?
Yine M yirmi dört. Gel burada var iki level.
Bir bakayım burada bulurum belki.
Şunu at. Ben ne arıyordum? Silah eklentisi. Ararken üç yelek buldum.
Oo.
Hadi de alan geliyor.
İki, iki yelek buldum ben de.
Tamam, ben kaldırıyorum işareti.
Arabanız var mı?
Var, gel burada.
Tamam, ben de buldum. Tüpçü kamyonu buldum. Gidiyorum.
Hadi gidelim. Oğlum birlikte gidelim, ayrılmayalım.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum, bir yere gidelim işte.
İlk etapta şuraya gidiyorum o zaman. Sarıya.
Aynen, tamam. Gidelim.
Utkan sa sarıya sağ.
Karı nerede lan? Ha, Aytaç'ın oldu ya.
Ha, kimse var mı Aytaç orada?
Yok.
Durdur yazıyor işte bak, ona basacaksın da. Onu oradakini oraya çekecekmiş.
Buranın da her yeri açıkmış lan. Hı hı. Sandalye çeksen oğlum. Yine alan verdi. Bu sefer uzak.
Ne araba var sizde? DeLorean mi?
Aynen.
Hmm.
Bizde seksen beş model DeLorean var. Doktordan temiz. Satayım sana.
Aldım.
Uçak şöyle geçmişti galiba. Yani her yerde adam vardır.
Hyundai oğlum bu. Ne DeLorean'ı?
Nereye gidiyoruz?
Ne bileyim ya, gidelim işte. Abi burada şimdi headshot yiyeceğiz.
Aynen, o taraf daha güvenli olur. Songama giden yoktur.
Oğlum şuralardan gitsene, niye şehirlerden gittin?
Yoldan gideceğim.
Amına herif. Yok lan. Ya buradan sıkan var.
Daha öteden geliyor ses.
La adam burada.
Aa, burada burada.
Dal dal dal, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Allah, buradan da adam çıktı ya.
Nereden vurdu seni o ya?
Buradan buradan baktığım yönden burada burada.
Ben birini öldürdüm, birini öldürdüm.
Ben de bunu öldürdüm Özkan. Aytaç yaşıyor mu? Tamam.
Yok.
Dur geliyorum.
Düştüm.
Tamam. Aytaç'ı kaldıralım.
Başkası da var.
Var mı? Uzaktan sıkıyor biri. Aytaç'ı alıyorum ben. Sen etrafa bak. Bir yandan eruk yiyelim. Uzaktan sıktı biri bana. Dağdan. Arabaya binip gidek mi buradan?
Ya bir şey olmaz.
Dağdan kim sıktı bana ya? Aynen şurada. Özkan yanına geliyorum. Burayı da ele geçirdik. Ben niye enerji basmıyorsam?
Nerede onların loot'u?
Enerji basayım. Eruk yiyeyim bir tane. Solda ayak sesi siz misiniz? Sizsiniz herhalde. İnşallah sizsinizdir yani. Camı da siz kırdınız. Burada ağaçtan bir bok görünmüyor. Alan geliyor.
Ne oldu?
Hadi gidelim.
Level üç çanta var bu adamda.
Bende de var.
Hı. Ha, var mı sende? Özkan? Hı.
Oğlum alan geliyor.
Reis'e geçtim ya bir dakika.
Adam şurada gidiyor. Sola gidiyor. Şu taşta.
Gördüm.
Gidelim bence. Bununla oyalanmayalım. Aa, sağdan arkadaşı geliyor. Bir de şurada. O yamacın arkasında. İki kişiler. Bak gidiyor üste doğru.
Bak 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 sağdakini görüyor musun?
Gördüm.
Yedi mi o bir tane? Solda da biri var ya. Alanda kalacağız.
O şu ağaçtaki ölmek üzere. Hiç canı yok.
Şu değil mi? Soldakini yemeyin ama.
Şu ağaçta da birini gördüm sanki.
Aynen orada da biri var. Solda da biri var. İki kişi var.
Alan geliyor beyler. yirmi saniye.
E gidelim. Gidelim diyorum işte.
Hadi atalım.
Biri soldan mı sıktı? Hadi devam. Ben zaten sıkamıyorum.
Aynen böyle devam et.
Meyveyi. Çok adam var hala. Şunlara mı bassak? Ya da şu tepelerden mi oynasak?
O tepe iyi işte.
Ha bura.
Arkamızı kontrol edelim.
Tamam da arabayı biraz...
Çok da iyi değilmiş aslında.
Araba, arabayı şuraya siper yaparız.
Arkası çok açık.
Ha bu sağdan kimse gelmez daha ya. Biraz...
Yani arkamız kapanınca iyi olacak. Şu an biraz şey de sakat.
Tamam tamam bir şey yok. Arkamız temiz. Önümüzden sıkan var.
İçeceği olmayana verebilirim.
Çok var. Şehirde birileri var. Yine alan verdi ya. Ya buradan, buradan kimseyi görebileceğimi zannetmiyorum ben. Sol var. So, şuradan bir araba geçti kırmızıdan yukarıya şu tarafa doğru gidiyor. Alanı Hosan'a verecek.
Bizim de bir pozisyon almamız lazım sanki ya.
Ondan sonra kıyı kıyı gidebiliriz şur şuraya.
Oraya kafa mı atsak arabayla? Oraya kafa atıp pusalım mı?
Olabilir.
Bir dakika var daha. Bekleyelim.
Böyle biraz bakalım. Adam adam var bu arada.
Aha, aynen. Ee, şu hangar şeyde mi? Alanda mı? Değil.
Yok değil. O hangara yürüyerek de gidebiliriz bu arada.
Yok yok. Yürüyerek gitmeyelim oğlum. Manyak mısın? Şu ev alanda. O ala...
Niye lan, ses yapmayız? Bence de yürüyerek gidelim ya.
Oğlum çok açık orada vururlar bizi ya. Niye yürüyerek gidiyor?
Bak kim görecek de vuracak şurada ya.
Oğlum araba var. Niye yürüyerek gidiyor? Bak bak adamlar şu
Ses yapmayalım diye işte.
Yapmayın.
çatıdalar. Bak üç kişi. Vurayım mı?
Oha güzel. Vur vur.
Oğlum yedim mi? Yemedim mi? Anlamadık ki. Hadi gidelim. Daha gerek yok. Daha gerek yok.
Oha.
Daha gerek yok.
Koydu la adam oradan bana.
Oğlum zorlamaya gerek yok.
sekiz saniye gidelim.
Onu diyorum ya.
O zaman arabayla gideceğiz.
Gelin. Evet evet hadi hadi.
Atalım.
Tamam.
Hadi la alan yiyorum alan yiyorum hadi.
Tamam tamam hadi.
Sağa gidecektim. Heh.
Tamam, oraya kapı açacağım. Sarıya aynen sarıya. Arabayı da yanımızda olsun. Tamam bu sarı bina alalım buraya. Önümüzü bloklamayalım. Gir hemen hemen pusu. Hemen pusu pozisyonu. Her yerde adam var. Sağımızda da adamlar var. Çok göstermeden oynayalım. Şu tepede de adamlar var. Ben ilk alan dışına doğru bakıyorum. Soldan çok yakından biri sniper atıyor.
Alan verdi.
Alan verdi zaten. elli yedi saniye var. Sol çok yakın sniper var solda. Bir yan binada. Büyük Toki'de. Camdan baksana vurayım.
Sol derken? Ha, senin solunda.
Şu Toki'de adam var muhtemelen.
C dört attı biri.
Gidelim mi? otuz iki saniye var. Ee, hemen bir plan. Ee, şöyle biz arkadan arkadan gidelim. Şöyle şöyle. Şuraya gidelim.
Yürüyerek mi?
Yok ya da yürüyerek fark et. Arabayla gidelim bence ama. Arabayı bırakmayalım.
Aldım. Bindim arabaya. Gelin.
Hadi. Alanın sınırında. Orada da adamlar var ama hazır olun. Her yerde adam var. yirmi kişi var. Aynen devam et. Hiç hiç durma. Dümdüz devam et.
Aa.
Oy, aynen öyle. Sağ. O hangar boş olmayabilir. Tepeden oynayabiliriz. Tepeye bir bakalım. Kimse yoksa tepeden oynayalım. Etrafı da göremiyorum ki.
Lan.
Duruyorum burada.
Dur bir bak bak bir bakalım.
Arabayı alana almak lazım ama.
Arabayı alana al aynen.
Gerçi artık.
Al al. Lazım olabilir.
Lan.
Oha nasıl düşürdü? Smoke yok bende. Aytaç alana gel.
Geliyorum geliyorum. Gelebilirsem yani gelebilirim.
Aa, safe değil ki, nasıl yapacağız?
Ya işte yap, oynayın, normal oynayın.
Senin senin olay bitti hacı.
Öldüm ben ya. Ya üf.
Nereden sıktı o piç?
Ya siktir yerden işte.
Bak bak sıkıyor.
Beni de vurdu it.
Önden sıkıyor.
Smoke'unuz yok mu lan?
Bende yok.
Bende var.
At oğlum at. Aşağı inin aşağı. Çukura inin, sağ aşağı çukura. Burada kabak gibi kaldınız. Birbirleriyle çatışıyorlar zaten.
Gel şu taşa gidelim. Sonra sola gitmemiz gerekecek. Hatta soldaki taşa gider miyiz de çukurda?
Siz...
Sis kalmadı. Vallahi geldik. İkinci bu alana da girdik.
Sıkan adam neredeydi ya?
Ya sol solumuzda da adamlar var, sağımızda da adamlar var.
Oğlum çok çok adam var. Biraz incelsin bekleyin ya.
Ben yattım valla.
on yedi adam var daha.
Çalılara yatalım mı la? Aha da işte ben biraz meyve yiyeyim burada. <laughs> Çalıya yattım. Enerjimizi fullleyelim. Sis attı biri. Çok yakın. Oğlum öldürmüyorlar bunlar hala birbirini ya.
yirmi beş saniye.
Olsun yirmi beş saniye.
on altı var hala.
Sikim görünmüyor ki. Güzel. Tamam, bura çok güvenli şu anda. Özkan bak, benim olduğum yer çok güvenli. Sola gösterme. Adamlar tam burada. Aa, sola gitmemiz lazım.
Sola gitmemiz gerekecek.
O soldakiler çok iyi yerde ya. Ayak sesim var. Bu adam vuruyor herkese. Nasıl gideceğiz sola? Sisimiz de yok.
Aa orada.
Ha gördüm şurada adam. Taşşağından vurdum.
Sıkmayaydın.
Taşşağından vurdum.
Sola geçti.
Nasıl çıkacağız şimdi? Sıkmayaydın.
Sıkacaksın ya oradan.
Aha biri daha var orada. Şurada.
Ah.
Siktir.
Oha amına koyayım. Oha. Nasıl, nasıl vuruyor oğlum ya?
Sağdan gideceğim.
Hiç çıkarma kafayı ya. Aynen. La la la.
Gel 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 gel.
Lan o kadar mı gitti o ya?
Özkan. Gir. Sağdan ayak sesi geliyor.
Aa orada. Sağda Özkan ya, gördün mü?
Gördüm gördüm. Hı hı.
Gel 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 gel.
Alandasınız.
Nerede? Ah.
Oh.
Geliyor burada.
İki kişi.
Ölmeydin iyiydi. otuz saniye var. Ayak seslerini duyuyorum ama. Biri sağda, biri solda.
Bomban bomban yok mu?
Nasıl lan, nasıl ya?
Nasıl ya?
Of. Ayaklarını taradı.
Ayaklarını taradım vallahi adamın ya. Heyecan yaptım ya. <laughs>
İyi oynadık ama ya.
Elim titredi lan. <laughs>
Ben böyle dönüp vurduk vurmalarını çok acayip geliyor bana ya. Ben hiç yapamadığım için.
Ya oğlum bu şu adamı nasıl vuramadım gördün mü ya? O neden oldu biliyor musun? Öbürünü de düşünüyorum. Hemen bunu vurup öbürüne odaklanmam lazım diye düşündüm hep orada. Heyecan yaptım. Vallahi kalp atışlarım hızlandı. <laughs> Aynen.
Önce önündeki yemeğe odaklanacaksın oğlum.
Aynen öyle yapacaksın.